Merhaba.
Merhaba Sıla Hanım, hoş geldiniz.
Ay şekerim, elinde bir çanta vardı. Milano'dan aldığını söylüyor ama çakma olduğu beş metre öteden belli.
İlahi Füsun.
E öyle ama. Kocası iflas etmiş. Hala kuyruğu dik.
Merhaba.
Sıla Hanım? Aa, beklemiyordum sizi. Tarık Bey için geldiniz herhalde. Onlar Kenan'la çalışıyorlar. Sofya, Sıla Hanım'ı Tarık Bey'in...
Aa.
Ah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin bir tanem.
Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ah, senin kızın değil mi?
Evet, Bahar'ımız.
İsmi de pek bir güzelmiş. Küçük hanım, hoş geldin. Feraye, hayatım yeni misafirlerim var. Sen biz çalışırken Sıla ve Bahar'la ilgilenirsin değil mi?
Tabii tabii hayatım.
Eh, o zaman size iyi eğlenceler.
Bizim Kenan Bey'le biraz daha işlerimiz var. Bitince birlikte çıkarız, oldu mu?
Tamam sevgilim, siz bitirin işinizi.
Canım kızım benim. Prensesim. Usludur, tamam mı?
Kolay gelsin canım. Buyurun şöyle geçin. Sıla Hanım için bir tabak hazırla.
Yeniden merhabalar. Merhaba.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Aa, bebeği Sofya'ya verin isterseniz, o ilgilenir. Siz de rahat rahat yersiniz.
Aa yok, hiç gerek yok. Ben alışkınım Bahar'la yemeğe.
Nasıl yani? Bakıcısı yok mu?
Yo hayır, kızımın her şeyiyle kendim ilgileniyorum ben.
Öyle zor olmuyor mu?
Yo, aksine. Keyif alıyorum ben. Kızımın her anına tanıklık etmek istiyorum.
Bravo vallahi. Ben olsam kesinlikle yapamazdım. İki kızım da bakıcılarla büyüdü. Yoksa delirirdim.
Ben Bahar'ı kendimden başka kimseye emanet edemem. Gözüm arkada kalır.
Tercih meselesi işte.
Sizin aileniz, yani kimlerdensiniz? Tanıyor muyuz?
Yok, tanımazsınız siz. Yani ben köyde büyüdüm.
Organik tarımla falan ilgileniyorlar galiba. Çiftçi mi aileniz?
Yok hayır, yani normal bildiğiniz standart köylü bir aile. Yani öyle küçük bir tane tarlaları var, ekip biçiyorlar, öyle geçinip gidiyorlar.
He, öyle mi?
Ay kızlar, lafa daldınız, çaylarınız buz gibi oldu. Sofya tazelesin. Sofya! Sofya!
Geliyorum Feraye Hanım.
Ay gel gel. Şu çayları ta... Önce bir kapıya bak, sonra da çayları tazele.
Ben geldim.
Ay Billur! Ay nerede kaldın hayatım?
Size bomba gibi haberlerim var. Boşuna geç kalmadım.
Öyle olmasa şaşardım zaten. Anlat bakalım kime yine ne olmuş?
Öyle bir şey gördüm ki söyleyince aklınız uçacak.
Hadi geç otur da anlat bakayım.
Sayarlar desem?
Ay onlarda da skandal bitmiyor ki. Ne olmuş yine?
Ay durun durun. Önce fotoğrafı göstereyim, ondan sonra anlatırım.
Aa, ne olmuş bu kadına?
Aa, gerçek mi bu?
Ay tabii kendi gözlerimle gördüm.
Sıla Hanım, Sayarların gelini kızlar.
Aa öyle mi? Ee, e, asıl bomba haberler sizde o zaman. Ne olmuş Arzu Hanım'a?
Siz şu telefonu verir misiniz bana? Lütfen alabilir miyim? Ben de bakmak istiyorum. Neymiş bu? Ne kadar çirkin bir şey bu. Sizin eğlence anlayışınız bu mu gerçekten?